İnnallâhe ma'as sabirin. Allah sabredenlerle beraberdir diyor. Şimdi burada sabır anlatıyor. Feryat etmek, yani insanoğlu sabır göstermezse ne yapar? İsyan eder, feryat eder. Sabır azlığı insana zarar verir. Sabır az olursa zarar görür insan. Yani hoşnutsuzluk var adamın içinde, Müslümanın içinde. Bunu devamlı dışarıya vuruyorsa, hoşnutsuzluğunu söylüyorsa devamlı, sabır azlığındandır bu. Yani sabrı çok olan adam hoşnutsuzluğu devamlı dışarıya vurmaz. Böyle saklar, tutar yani. Feryat figanın zıttı sabırdır. Onun tersi feryat etmek, isyan etmek. Akıl galip gelecek, sabıra sarılacak. Şimdi bir insan sabıra sarılırsa o zaman rahat eder. Mesela kimin canına malına diyor, herhangi bir şekilde musibet gelirse, bir bela gelirse, o da ona sabrederse diyor, Allah onun için bağışlanma yazar. Peki bu mükafatı nasıl alıyor? Sabrettiği için alıyor bak. İsyanın bir faydası yok. Yani feryat etmenin bir faydası yok. Ne kadar feryat edersen et, dertler daha da çok çoğalıyor. Ne kadar çok sabredersen, sabır sebebiyle Cenab-ı Hak onun diyor bağışlanmasını üzerine borç olarak alır. Ne güzel bak. Sabır çok güzel bir şey yani. Bela ve musibetler üzerine sabretmek insanın sevabını da arttırır. Yani insan bundan dolayı çok sevaba nail olur. Sabrettiği için. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, Peygamberimizin hakiki dostu, İslam aleminin en yücelerinden olan bu mübarek zatın rivayetlere göre yedi yıl dişi ağrımış. Dişlerinden biri ağrımış yedi sene. O da kimseye söylememiş. Cebrail aleyhisselam gelmiş peygamberimize demiş ki, arkadaşıyın, dostuyun dişi yedi yıldan beri ağrıyor demiş. Peygamberimiz de bir gün demiş ki, ey Ebu Bekir, senin dişin ağrıyormuş demiş. Cebrail bana söyledi demiş. Niye hiç bana söylemedin demiş. Ne cevap vermiş? Dosttan gelen şeyi nasıl şikayet edeyim ya Resulallah demiş.
Bak, anlayışa bak. Dosttan gelen şeyi nasıl şikayet edeyim ya Resulallah demiş. Ha, işte büyüklerin sabır anlayışı budur. Allah'tan geldi, dosttan geldi anlayışı var. Ne kadar güzel bir inanç değil mi? Sa'd bin Ebi Vakkas Hazretleri var. Peygamberimizin sahabelerinden. Duasının makbul olması için Peygamberimize demiş ki bana dua et ya Resulallah, senin duan geçerli. Ben şunu istiyorum, benim duam demiş makbul olsun. Yani ben ne zaman dua edersem duam kabul olsun demiş. Peygamberimiz de ona dua etmiş. Resulullah'ın duası kabul olunmuş. Sa'd bin Ebi Vakkas duası makbul bir adam haline gelmiş. Herkes ondan dua istermiş yani. Makbul oldu ya dua. Yaşı ilerleyince gözleri kör olmuş. Bak şimdi. Bu mübareğin de gözleri kör olmuş. İşte Allah'ın imtihanları çeşit çeşit yani. Demişler ki ya duan makbul. Allah-u Teala senin duanı reddetmez. Dua et de demişler. Gözlerin açılsın. Bakın bu zat ne cevap vermiş? Buna sabır göstermem daha hayırlıdır. Günahlarıma kefaret olur demiş. Gördünüz mü? Ya işte sahabe böyle. Keşke biz de bu zatlara benzeyebilsek. Bu zatların böyle sabır, şükür, ibadet, taat, inanç, iman esaslarını keşke biz de bunlar gibi yaşayabilsek. Ama bunları yaşamaya çalışıyor muyuz? Evet, biraz gayret ediyoruz da. Ama tabii bunların yaşantısı çok başka. Bakın bütün hayatları bize ders. Hep onların hayatlarından kendimize ne yapıyoruz? Ders çıkartıyoruz. Ve onların e, bu yaşantıları bize aynı zamanda yol gösterici. Ashab-ı kennucumu ihtedeytüm. İhtedeytüm buyuruyor Peygamberimiz. Yani ashabım yıldızlar gibidir. Hangisine uyarsanız doğru yolu bulursunuz diyor. Sahabe çok güzel yaşamış çünkü yani. Belalar, musibetler, hastalıklar aynen diyor altının kirde kalmışını düşünün. Kirde kalmış bir altını düşünün. Pasta kalmış mesela diyelim ki bazı e, metaller var paslanmış. Onları temizleyen ateş gibidir diyor belalar. Altını ve paslanmış madeni temizleyen ne gibiymiş? Ateş gibiymiş. Ne? Belalar. Başımıza gelen sıkıntılar. Onlara katlandıkça insanın ruhu ve gönlü temizlenirmiş. Derecesi arttırılırmış yani. Demek ki yani Allah'ın verdiği şeye kabullenmek, isyan etmemek ve ona sabır göstermek, dua etmek o zaman insana çok büyük şeyler kazandırıyor. Hazreti Ali Efendimiz rivayet etmişler, Peygamberimizden duymuşlar sallallahu aleyhi ve sellem'den. Sabır demiş üç kısımdır. Belalara karşı sabır, itaat yani ibadet için ibadete karşı sabır, haram ve masiyetleri işlememeye karşı sabır. Kim belalara karşı sabrederse Allahu Teala ona üç yüz derece yazar. üç yüz derece yazar. Her derecenin arası yer ile gök arası kadardır. Bakın nasıl derece verdiriyormuş. Yine kim itaat üzere sabrederse, yani Allahu Teala'ya itaat etmek üzere meşakkatlere katlanır, buna sabrederse altı yüz derece yazılırmış. Bakın. Bu da diyor yerden arzın arası kadar genişliktedir. Derece çoğalıyor bak. Kim diyor haramları işlememeye karşı sabır gösterirse, haram var önünde, aman ben harama yanaşmam, Allah bunu istemedi diyor, geri adım atıyor. Hangi haram olursa olsun bak, hangi haram olursa olsun, buna da diyor dokuz yüz derece yazılır. Bakın daha da katladı. Her derece yeryüzünden arşa kadar olan mesafenin iki katı kadardır diyor. Şimdi böyle olunca işte sabrın önemi ortaya çıkıyor. Belalar ve musibetler kalbe bir tesir meydana getirir. Yani acı bir tesir meydana getirir. Onu sabırla güzel karşılamak gerekir. Çünkü ister istemez insanız biz. Acıyacak canımız yani. Moralimiz bozulacak, canımız sıkılacak. Yani bu tip şeyler olacak. Taat üzerine sabır gösterirken işte farzları yapacağız, ibadetleri yapacağız. İbadetlerin ifası için zorluklar, meşakkatlere katlanılacak. Masiyet üzerine sabır da işte günahları terk etmek, nefsin kötülüklerine karşı kulak asmamak, muhalefet etmek, haramlara bulaşmamaya sabır etmek, tahammül etmek sabrın en yüce mertebeleridir. Ancak bu şekilde yüce bir mertebeye ulaşılır. Dolayısıyla Cenab-ı Hak kulunu ahirette yüksek derecelere çıkartmak için ne verebiliyormuş? Bu şekilde sıkıntılar, dertler verebiliyor muymuş? Evet, verebiliyormuş. Bunun içinde ne yatıyor? Kulunu yüksek derecelere çıkartmak yatıyor. Mesela insanoğlu çoluğuyla çocuğuyla imtihan olur.
Mesela diyelim ki çoluk çocuğu ondan önce ölür. Anne babadan önce ölür. Veyahut da yaşarlar, ana babaya hayırsız olurlar. Mesela bunlar imtihandır işte, bunlara sabır gerekir. Sonra yaşantıları düzgün olmaz, onlara üzülürsün. İslami bir yaşantı içinde olmazlar, ona üzülürsün. Ana babaya evlatlar bakarsın sırt çevirir, kötü söz söyler. Bunlar işte nedir? Bak bunların hepsi birer imtihan sebebidir. Bunlara tahammül, sabır göstermek, Allah'a havale etmek daha iyidir. İnsanın malı telef olabilir. Yani malı telef olduğu zaman Allah ona yeniden mal verebilir mi? Verebilir tabii. Yani. Onun için bütün başımıza gelenlere ne yapmamız gerekiyormuş? Sabır etmemiz gerekiyormuş. Peygamberimiz yine hadis-i şeriflerinde buyuruyor ki, insanlar arasında belaların en şiddetlisi peygamberlere gelir, sonra sıddıklara gelir, sonra evliyalara gelir, sonra şehitlere gelir, sonra buna benzeyen Müslümanlara gelir. Sırayla böyle yani. Peygamberlere de gelir yani. Onlar da deneniyorlar çünkü. Peygamberlere de var sıkıntılar, meşakkatler. Sadece bize yok ki. Sıddıklara var, evliyalara var, var da var. Yani sadece biz sınanmıyoruz. Peygamberler de sınanıyor. Ama Cenab-ı Hak ne diyor? İnnemâ yuveffes sabirûne ecrahum bi gayri hisab. Sabredenlere müjdele, ecirleri hesapsız ödenecektir. Yani bir belli hesap yok. Ne kadar sabır gösterip tahammül gösterdiyse, rıza gösterdiyse Allahu Teala ona çok büyük bir şekilde mükafat verecektir diyor. Küçük yaşta sahabinin çocukları ölmüş, iki tane çocuğu küçük yaşta ölmüş. Ebu Hureyre'ye sormuş, Ebu Hasan adında bir sahabe. Demiş ki benim iki çocuğum öldü. Resulullah'ın sohbetinde sen çok bulunuyorsun. İçimi ferahlatacak bir şey işittin mi demiş. İki çocuğum öldü ne dersin demiş. Resulullah ne dedi? Peygamberimizin şu hadisini işittim demiş Ebu Hureyre. Küçük yaşta ölenleriniz cennet ehlinin küçükleridir. Ya bakın, o babasına rastlar, elbisesini tutar. Allahu Teala onu ve babasını cennete koyuncaya kadar elbisesini bırakmaz. Görüyor musunuz? Ne kadar güzel böyle müjdeler.
Kıyamet günü olduğu vakit diyor, namaz kılan, sadaka veren, hac edenler için mizan kurulur, sevaplar tartılır. Dünyada felaket ve müptelalara uğrayanlar için de mizanın kurulmadığı, mizanın kurulmayacağına dair rivayetler de vardır. Çünkü çok bela ve musibet görmüş ya, zaten dünyadayken mizan kurulmuş. Anlayın yani. Böyle bir rivayet edilen hadis-i şerifte vardır. Dünyada bela ve musibetlere uğramayanlar, sıkıntılar çekmeyenler, yarın ahirette sıkıntı, bela ve musibet çekenlere bakacaklarmış. Onların sevaplarını ve mükafatlarını göreceklermiş. Ne diyeceklermiş biliyor musunuz? Ya keşke dünyadayken biz de çok sıkıntı çekseydik de şunların aldığı sevapları, şunların aldığı dereceleri biz de alsaydık deyip ona özeneceklermiş. Ne kadar güzel değil mi? Sabır sebebiyle çok büyük mükafat alacakmış o insanlar. Ve bu tip şeylere uğramayanlar da ona imrenecekmiş. Düşünün yani. Demek ki Cenab-ı Hak kuluna bir şey veriyorsa, bir sıkıntı veriyorsa, onun karşılığını da çok fazlasıyla veriyor. Bakın şu ayet-i kerimeyi az önce okudum, bir daha okuyayım da o ayetten daha iyi anlarız. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemâ yuveffes sabirûne ecrahum bi gayri hisab. Sabredenlere ecirleri hesapsız ödenecektir. Çok net. Hesapsız ödenecektir. Allahu Teala bizi sabreden kullarından eylesin. Sabrı cemil, yani isyansız sabır eden kullarından eylesin inşallah.